Herkese merhaba. Bugün de Mavi App uygulamamızın tanıtımına başlıyoruz. Daha önce bir genel bir tanıtım yaptık. Şimdi analizlerimizi tek tek açalım.
Evet, şimdi modüller dedik. Mavi uygulamada modüllerimiz var dedik. İlk modülümüz rezonans program grubu analizi. Ona da tıkladık. Yeni rezonans analizi dedik. Sonrasında karşımıza gelen listeye bakıyoruz şimdi. İlk programımız Animals programları. Hayvanlar için kullandığımız program. Animals'a tekrardan tıkladığımızda herhangi bir analizi göstereyim. Analizi başlat diyoruz. Cihazımızı seçiyoruz. Bağlan diyoruz. Analizimizi yaptıktan sonra bize ilk 5 önemli olan konuyu çıkartacak. Yani örneğin evcil hayvanımızı kullanıyoruz. Evcil hayvanımızla ilgili Animals programlarında en çok neye ihtiyacı varsa ilk 5 analizi çıkartacak. Yüzdeleriyle birlikte çıkartacak.
Evet, bu cihaz açılırken siz de kendi cihazlarınızı alıp eş zamanlı siz de kullanımlara bakabilirsiniz.
Evet, cihazımız açılıyor. Cihazımız açılsın. Ondan sonrasında analizde neler çıkacak ve bunların anlamları nelerdir? Bir tanesinde, evet, bir tanesinde anlatayım.
Hangi analiz ne demek istiyor?
Ondan sonrası zaten hepsinde aynı. Dediğim gibi ilk 5 önemli olan konuyu çıkartır ve yüzdeleriyle birlikte çıkartır. Buradaki yüzdelerin yüksek olması demek o konuyla ilgili daha çok çalışma yapılması, daha çok frekansa ihtiyaç var demek. Yüzdelerin düşük olması da o konuyla ilgili daha az çalışmaya gerek olması demek. %30 ve altı zaten o konuyla ilgili sorun yok demektir. Evet, şimdi analizimizi aldık. Animals programında analizimizi aldık. İlk 5 programı çıkardı. Buradaki çıkan yüzdeler bu ne kadar ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Titreşim ver dediğimizde karşımıza çıkan süre kısmından istediğimiz süreyi seçebiliyoruz. Evet, süreleri otomatikte seçebiliyoruz. Sistemde kayıtlı olan sürelerden ya da manuel olarak da dediğim gibi seçebiliyoruz. Seçtikten sonra tamam dedik, başlat diyoruz ve frekansımızı kişiye ya da işte evcil hayvana göndermiş oluyoruz. Kaç dakikaysa o kadar dakika süresince program devam edecek.
Bir tane kediciğim var benim de gönderdiğim.
Frekansı gönderecek. <laughs>
Onların frekansları çok tabii şey olduğu için açık bilinçleri, hani bizim gibi bilinçaltı boyutları olmadığı için onlara çok ufak ufak yeterli olduğu söylenmişti.
Evet.
Ben de onu ufak ufak gönderiyorum.
Evet. Evet, hayvanlara, çocuklara, küçük çocuklara daha az frekansta, yani günde 6 dakika, işte 8 dakika yeterli en fazla.
Ufak ufak değil mi? Yani böyle toplamda 6 dakika.
Sorunu varsa, herhangi bir problemi varsa.
Hani böyle 1.20 1.20 böyle küçük küçük aralıklarla.
Toplamda, evet evet. Tabii tabii, küçük küçük aralıklarla da gönderilebilir. Çok doğru. Zaten burada 12 dakika, 26 dakika hemen işte bir seferde kullanalım diye bir şeyimiz yok. Gün içerisinde de gönderebiliyoruz. Eğer akut bir problemse ona göre detaylandırabiliyoruz. Kronik bir rahatsızlıksa ona göre sık sık aralıklarla gönderebiliyoruz gibi. Onları süreleri bir süre sonra kendimiz de zaten ayarlamaya başlıyoruz. Ama her zaman için az sürelerle göndermek faydalı, yeterli daha doğrusu.
Evet.
Yaparken niyetimi ihtiyacı olan ihtiyacı kadar gitsin diye. Hani böyle sevgiyle sevgiyle gitsin diye niyet ediyorum.
Evet, çok doğru. Hı hı.
Öyle de oluyordur yani. <laughs> İnanıyorum.
Oluyordur çünkü kuantum alanda çalışıyor zaten.
Hı hı.
Kuantum bir cihaz olduğu için kuantum alanda çalışıyor.
Hı hı.
Kuantum fiziğiyle çalışıyor. Kuantum alanda da kişi eğer neye ihtiyacı varsa o kadar frekansı alır, gerisini almaz zaten.
Hı hı.
Siz hani saatlerce de gönderseniz zaten o alacağı frekansı alacaktır. Evet, Animals programları böyle. Geldik diğer programlarımıza.
Hı hı.
Biyoenerjetik canlandırma programlarında yine vücutla ilgili kişinin biyoenerjetik alanındaki ihtiyacı olan frekansları, yani hangi enerjiye ihtiyacı varsa o frekansları gönderdiğimiz bir program. Yani kişi yorgunluk hissediyor olabilir, daha dingin hissetmek istiyor olabilir ya da daha dinç uyanmak, daha dinç günü geçirmek istiyor olabilir.
Bir kaza geçirmiştir, hani eklemlerinde, kemiklerinde bir şey olmuştur.
Bunu da
Onlara takviye olarak bir şey yapılabilir. Yani çok geniş kapsamlı, sadece bir açıdan değil.
evet.
Böyle fonksiyonel bakınca, böyle bütünsel bakınca yani ihtiyaç zaten kendisi de otomatik çıkartıyor.
Evet.
Oradan da anlıyorsunuz.
Hı hı.
Ha evet, şuradan buna ihtiyacı varmış gibi.
Hı hı.
Hem de böyle bütünsel bakışta ha yani bu canlandırma buna uyuyor diye zaten kendisi de gösteriyor.
Aynen. Aynen. Biyoenerjetik destek programı dünyanın frekansıyla kendi frekansımızın ayarlanması için, aynı frekansa geçmemiz için çok çok güzel bir program. İki program var içinde.
Schumann frekansı.
Evet, Schumann frekansıyla rezone olmamız için bir program var.
<laughs>
Bir de özellikle virüslerle ilgili grip, virüs vesaire olduğumuzda kullandığımız bir program daha var.
Hı hı. Bağışıklığı güçlendirici, evet.
Bağışıklığı güçlendirici. Evet, mesela pandemi döneminde ben o programı çok kullandım.
Hı hı.
Çok da kullandık yani, herkes kullandı ve çok güzel sonuçlarını aldık.
Hı hı. Dün sabah bir arkadaşım bayağı ağır böyle gribal bir şeyi vardı, çok kötüydü. Ona hemen bir çalışma yaptım. Pembe App'ten biraz uzun gönderdim. Toparladı, şu an kendini iyi hissediyor, unuttu bile yani.
Evet.
Ben iyiyim zaten, iyiyim falan diyor.
<laughs> Evet, evet, aynen.
Aslında bayağı bir çalışmanın etkisi olduğunu düşünüyorum.
Evet, ben de yine aynısını uzaktan grip olan bir danışanıma göndermiştim. Saniyede öksürüğünün geçtiğini ve şok olduğunu söylemişti. Nasıl olur dedi.
Hı hı.
<laughs> Günlerdir öksürüyorum, öksürüğüm geçmiyor.
<laughs> Aynen. Böyle olumlu dönüşler gelince gerçekten ben de çok mutlu oluyorum.
Evet. Evet, bir sonraki programımızda savunma programları, korunma programları olarak geçiyor. Her türlü enerjiden korunmak için içinde değişik farklı programlar var. Örneğin radyasyondan korunmak için, örneğin jeopatik etkilerden, jeopatinin bize enerjisel olarak işte yaptığı etkilerden.
Hı hı.
Onun dışında örneğin işte büyü, nazar gibi, negatif enerji gibi ya da dışarıdan işte çok çabuk göz alıyorum ben, işte çok çabuk göz değiyor, nazar değiyor gibi durumlar varsa bunlarla ilgili detaylı programlar var. Farklı farklı uykudayken rahatsız ediliyorsak mesela uykuda kabuslar vesaire bununla ilgili programlar gibi genel korunma ve savunma programları var.
Hı hı. Yani bir nevi kalkanını güçlendirmek gibi çevresel negatif frekanslara, etkilere karşı enerjisel anlamda kendini bir koruma altına almak için o enerji alanını güçlendiriyor.
Evet, evet. Koruma altına.
Evet, evet, aynen öyle.
Destekliyor.
Geldik biyoenerjetik uyum 1 ve uyum 2 programlarımız var. Bunlar da yine biyoenerjetik alanımızda bulunan tüm organlarımızla ilgili, tüm alanımızla ilgili. Yani biz sadece bu beden değiliz biliyorsunuz. Bu ve bu beden bir enerjiden oluşuyor. Tüm bu enerjisel alanımızda uyumlu, bütün organlarımızın uyumlu çalışması için, bütün hücrelerimizin uyumlu çalışması için gerekli alt programlar var içinde. Uyum 1 ve uyum 2 olarak ikiye ayrılmış durumda. Cilt programlarımız var. Çok güzel programdır. <laughs> Bir kere güzelliğe, cilde katkısı olan çok içinde programlar var. Onun dışında da cilt yaralanmaları, işte bir yerinizi kestiniz veya düştünüz, sivilce, akne, cilt lekeleri vesaire.
Sivilce, akne. Hı hı.
Bununla ilgili cilt programlarını, yarayla ilgili özellikle bunlarla ilgili programları da cilt programından çalışabiliyoruz.
Hı hı.
Geldik Deep Cycle H ve derin döngü programları. Bunlar ikisi aynı, isimleri aynı. Derin döngü programları önceden vardı. Ondan sonrasında Deep Cycle H eklendi. Derin döngü, ikisi de zaten isminden anlaşılacağı üzere. Derin bir analiz yapıp bütün bedenle ilgili işte bütün sorunların derinine bakıp işte köklerine bakıp hatta nerelerden geliyor, ruhsal köklerine ya da işte atalar vesaire hangi köklerden geliyorsa bunlara da bakıp travmalardan mı kaynaklı vesaire derin bir analiz yapıp derin bir sonuç almak için kullanıyoruz. İçinde de yine böbreklerle ilgili, yaşam enerjisiyle, yaşam nefesiyle ilgili çok güzel, çok derin programlar var. Dijital beslenme programlarımız var. Bunlar da 6 sayfalık ve içinde her sayfada bir sürü alt programın olduğu çok detaylı bir program.
Evet, çok.
Dijital beslenme programları vitamin, mineral, vücudumuzun neye ihtiyacı varsa bunun enerjisel olarak ve frekans olarak almamızı sağlıyor. Onun dışında da özellikle duygusal anlamda o minerallerin, o vitaminlerin eksikliğinden kaynaklı özellikle duygusal anlamda iniş çıkışlar ya da duygusal sorunlar yaşıyorsak bunlara çok etkili.
Hı hı. Yani benim gördüğüm bu çalışmalar genelde hani üç beden, fizik beden, eterik beden, ruhsal beden hani hepsini yani dengeleme amaçlı.
Bunu da bölmemi söyleyeyim. Evet, hepsini dengelemeye çalışıyor.
Yani o yüzden zaten bütünsel bir çalışma oluyor. Etkisi de o yüzden bence daha yüksek. Hani sadece fizik beden orada bir yara var orayı temizleyeyim gibi değil. Yani katman katman hücresel bazda hepsini bütün aurasal olarak, çakrasal olarak hepsini dengeye getirip bütünsel bir destek yapıyor.
Evet, evet, kesinlikle çok güzel ifade ettin.
Hı hı.
Yani ruh, beden, zihin zaten dengede olmak zorunda. Bütünsel sağlığa artık bilim de böyle bakmaya bakıyor, İlim de öyle bakıyor.
Hı hı.
Yani bir insanın bütün olması gerekiyor.
Hı hı.
Ruh, beden, zihin, duyguları hepsinin bütün olarak bakılması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla Healy de evet bu anlamda bize çok büyük destekçi.
Hı hı.
Yani çok çok Destek.
Aynen. Bir ablacığım var sağ olsun, bana alanını açtı. Fibromiyalji yıllardır ben tanıdığımdan beri 20 yıldır tanıyorum. 30 belki daha fazla yıldan beri hep bu fibromiyalji ağrılarıyla uğraşıyor. Yani gitmedi işte fizikçisi olsun, psikiyatrisi olsun filan. İşte şurada daha bir ay olmadı. Onunla çalışıyoruz. Artık diyor, kendimi iyi hissediyorum diyor.
Harika, müthiş.
Yani bütünsel gerçekten bakıyor. Hani böyle yani sadece ağrı odaklı değil. Hani tabii burada çalışma teknikleri de önemli. Yani hani neye çalıştığınız da önemli. Çünkü o kadar çok program var ki onu seçen de biraz kullanıcı oluyor. Yani bunu seçerken de tabii destek alıyoruz. İşte eğitimlere katılıyoruz, şeyle yapıyoruz. Onları yaparken de hani hangi ihtiyaca hangi program daha güzel cevap veriyor onları da bulunca güzel sonuçlar geliyor. Yani,
Katkı olmuş olmak ya da yani o insanın gerçekten o sıkıntısının geçmesi, o rahatsızlığının geçmesi o kadar çok keyif veriyor ki insana.
hı hı.
Bunun manevi şeyi, durumu bile çok güzel yani.
Evet yani kesinlikle yani yıllarca bir de ben birebir yıllarca o kadar uğraşıyor, emek veriyor ki ya ufacık bir cihaz gibi gözüküyor ama gerçekten çok etkili olduğunu düşünüyorum ve de görüyorum artık yani gerçekten.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Şükürler olsun.
Şükürler olsun. Şimdi geldik dijital beslenmeyi anlattık. Gold Cycle programlarına. Gold Cycle'ı anlatmıştık bir önceki videoda. İlk zaten cihazı aldığımızda pembe uygulamayla cihazı kendimize takarak çalışacağımız programlardı. Onun dışında da yine buradan analizini alıp en çok hangisine ihtiyacımız varsa onları kullanabiliyoruz.
Hı hı,
İçinde saf, bakım, denge gibi detaylı programlar var.
hı hı.
Geldik güzellik programlarına. <laughs> Benim en çok sevdiğim program.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Ama içinde o kadar çok program var ki.
O da çok kapsamlı. Sadece güzellik olarak değil yani hem iç hem dış böyle çok kapsamlı, çok güzel bir program.
Evet. Evet. <laughs> O kadar çok program var ki güzellik programı en çok sevdiğim programlardan bir tanesi. Daha onu çalışmaya bile sıra bulamıyorum. Diğerlerini çalışmakta ara ara gönderiyorum. Ama örneğin bir danışanıma uzaktan sadece güzellik programını o gün gönderdim. Ve o gün herkes ona ya bugün sende bir güzellik var. <laughs> Bugün sana bir şey olmuş demişler. Bu şekilde dönüş almıştım. Güzellik programının içinde de saç, tırnaklar, ondan sonra cilt, hepsi var. Yani bütün şeyle ilgili, güzellikle ilgili olan, yani bir güzellik merkezine gidiyormuşsunuz gibi güzellik programını çalışarak böyle güzel sonuçlar alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Dediğim gibi saç, bakım, tırnak vesaire içinde detaylı programlar.
Çok kapsamlı.
Bir de iç güzellik programı var mesela.
İşte aynen öyle.
Evet, yani hem içten hem dıştan bütün şeyi sağlıyor.
Yani hem içten hem dıştan yani bütün yani bütünsel bir bakış açısıyla.
Bir sonraki de meridyenler programımız. Biliyorsunuz bedenimizde enerji meridyenlerimiz var. Meridyenlerden oluşuyoruz. Bir enerji hattımız var. Bunda da yine ayrı detaylı meridyenler 1, meridyenler 2 olmak üzere iki ayrı programımız var.
Bütün meridyen hatlarımızla ilgili hangi hatta sıkıntı varsa, nerede problem varsa onunla ilgili analizimizi alabiliyoruz ve o meridyenlere özel olarak çalışma yapabiliyoruz ve oradaki frekansları düzeltebiliyoruz.
Hı hı.
Evet, geldik ruhsal denge. Ruhsal denge programları da yine içinde çok hoş programlar olan, örneğin günlük duygularda iniş çıkışlar yaşıyorsanız, ruhsal durumunuzda bazen işte dalgalanmalar yaşıyorsanız, bu dalgalanmaları dengelemek için, düzenlemek için çok etkili ruhsal denge. Onun dışında örneğin bağımlılıklarla ilgili bu programla çalışılabiliyor. Sigara bağımlılığınız vesaire, başka bağımlılığınız varsa bağımlılıklarla ilgili de detaylı içinde programlar var.
Hı hı. Hı hı.
Onlarla ilgili de çalışma yapabiliyorsunuz. Soul Cycle dediğimiz, bu da sonradan eklenen gene mucizevi programlardan bir tanesi. İçinde 12-13 tane program olması lazım. Yine özgüven, güven, akışta kalmak, teslimiyet, bunlarla ilgili saflık aurası gibi içinde detaylı programlar var. Bunlara da yine günlük mesela ben birçok danışanıma günlük gönderiyorum yani.
Hı hı. Yani adından da anlaşıldığı gibi ruhsal bir döngü zaten. Oradaki döngüyü yani tamamen çalıştığınızda o ruhsal döngüyü de tamamlamış oluyor.
Evet. Tamamlamış oluyor. Evet. Stimülasyon programları da ağrılarla ilgili olan programlar. İçinde ağrı, sadece ağrı da değil, endişe, depresyon gibi durumlarınız varsa bunlarla ilgili de programlar var.
Hı hı.
Migren, baş ağrısı, işte başım ağrıdığında hemen tak takıyorum mesela, hiç artık ağrı kesici kullanmıyorum gibi. İçinde detaylı programlar var. Ağrılar için özellikle dediğim gibi ağrılar ve ruhsal denge, endişe ve depresyon için stimülasyonu kullanabiliyoruz.
Hı hı. Burada kısa bir paylaşım yapayım.
Hı hı.
Kızım çok inanmadı. İlk aldığım zaman çok inanmadı halde başı ağrıyordu. Hemen taktım bileklerinden, baş ağrısı geçti. İnanamadı kendisi. Sonra bir gün sırtı ağrıyordu. Sırtına eline taktım tekrar. Sırt ağrısı da geçti. Uzaktan Kocaeli'de bir arkadaşım kuyruk sokumunda bir çatlaklık yaşadı. Kırık düşmüş. Ona doktora gidemeyecek durumdaydım. Adım atamıyordum dedi. Bir saatlik bir çalışma gönderdim. Açıldı yani, en azından doktora rahatlıkla gidebildi. Şimdi tekrar düzenli çünkü kendisi de şok oldu yani gerçekten.
<laughs> Evet.
Ben de çok sevindim, çok mutlu oldum.
Sıhhat programlarımız var. Sıhhat programlarımızda ruh, beden, zihin, üçünün dengesiyle ilgili, üçünün dengelenmesiyle ilgili programımız. Uyku programlarımız var. Uyku sıkıntısı çekenler için.
<laughs>
<laughs> Geceleri uyku uyuyamayan ya da işte çok uyuyup saatinde uyanamayan insanlar için yine uyku programları kullanılabilir. Watch programları var, 3 tane.
Hı hı.
Watch programlarımız aslında bir de saatimiz var. Daha ona hiç gelemedik bile anlatmalara.
Hı hı.
<laughs>
Çok detay var.
Çok detay var.
Yani gerçekten bir programa asla sığmaz.
Evet.
Yani her bir paket ayrı bir program gerektirir. Yani kısa kısa anlatıyoruz. O yüzden hani çok siz de çok kafanızı karıştırmamak adına hani böyle özet özet geçiyor.
Kesinlikle.
Zaten kullandıkça da açılıyor yani programlar.
Hı hı. Evet, Watch programları da saatle aslında kullanılan programlar ama buradan analizini alıp yine uzaktan da çalışabiliyoruz ki ben çok kullanıyorum bu programları. Kanla ilgili, vücuttaki basınçla ilgili mesela kulak, işte beyin vesaire, onlarla ilgili detaylı programlar var içinde.
Hı hı.
Yine Watch Meridyen olarak da yine meridyenlere de çalıştığımız, saatle de çalışabileceğimiz, kendi saatiyle, Healy'nin saatiyle çalışabileceğimiz detaylı programlar var içinde. Geldik zindelik programları. Bu fitness programı. <laughs> Evet, yani fitness salonuna gitmiş gibi oluyorsunuz içindeki programları düzenli kullanarak ya da analiz yapıp hangisine ihtiyacınız varsa onları kendinize ya da işte danışanınıza gönderebiliyorsunuz.
<laughs> Çok güzel bu da. Hı hı.
Burada fitness programının içinde de örneğin spora da devam ediyorsunuz. Spordan geliyorsunuz ve kendinizi, kaslarınızı çok yorgun hissediyorsunuz. Onunla ilgili de programlar var. Kasları da daha rahatlatmak ya da çalıştırmak kasları.
Performansı arttırıcı, hani bir çalışırken 2-3 belki daha fazla hani size destek yapıcı programları da var. Yapmış olduğunuz çalışmanın daha kat bir şekilde size etkisi olmasını sağlayan programları da var.
Aynen öyle. Evet, çakralar programı bir sonraki. Auranın dışında ayrıca sadece çakralarıma çalışayım, çakralarım dengede olsun derseniz de günlük çakralarınızın analizini alıp saniyede o sırada çakralarınızı dengeleyebilirsiniz. Bir filmde vardı, çakralarımı açalım, çakralarımı açalım diye. Artık gerek yok. Artık Healy ile hemen saniyede analizinizi alıyorsunuz. Hangi çakralarınızda sıkıntı varsa hemen o çakraları dengeleyebiliyorsunuz.
Bilirsiniz, aynen.
Bununla ilgili çalışma yapabiliyorsunuz. Benim en çok sevdiğim programlardan bir tanesi yine öğrenme programları. Buna bayılıyorum. Öğrenme programlarının içinde hafızayla ilgili, konsantrasyonla ilgili, sınav öncesi, sınav sonrası streslerle ilgili çok güzel programlar var. Ben bu program sayesinde kendi özellikle unutkanlığımı, dikkat dağınıklığımı yendim. Böyle bir etkisi var. Onun dışında çocuklara, özellikle üniversiteye hazırlananlara, sınavlara hazırlanan insanlara çalışıyorum. Ve çok faydasını görüyoruz. Çünkü konsantrasyonu arttırıyor, sınav stresini azaltıyor, sınav stresini yok ediyor. İçinde çok, çok detaylı programlar var. Onun dışında da Alzheimer, demans gibi bunları bu önleyici programlar var içinde. Önleyici ve Alzheimer veya demans varsa da bunları yine etkilerini azaltıcı, destek sağlayıcı bir program. Çok seviyorum ben öğrenme programından sonra evimin anahtarını, telefonumu orada burada unutmaz oldum.
<laughs> Çok kısacık nasıl bir yöntem izledin?
<laughs> Çok işime yaradı.
O kısacık bir şey söyleyebilir misin? Belki onlara da bir pratiklik olur.
Şöyle öğrenme programlarını aynı buradan yine analiz yapıp uzaktan direkt gönderebiliyorsunuz.
Hı hı. Ha, kendini de o şekilde mi yaptın? Hani.
Evet, o şekilde.
Hı hı.
Onun dışında da bende professional cihaz var.
Hı.
Profesyonel cihazda pembe App'te de çalışabiliyorsunuz. Tek tek programlara, evet, tek tek de çalışabiliyorsunuz.
Daha uzun.
Tek tek de çalıştım. Konsantrasyon vesaire, o detaylarını anlatırız hangi programlar olduğunu.
Tamam.
Onları da o şekilde çalışabiliriz. Evet, Üçün Gücü programı güzel bir program, değerli bir program.
Değerli.
Şöyle şamanların ayinlerinde kullandıkları tüm teknikler bu Üçün Gücü programında var. Burada da yine şamanizmde ruh, beden, zihnin dengede olması çok önemlidir.
İşte hep farklı tekniklerin aslında hepsi ruh, beden, zihni dengelemek. Çünkü problem orada.
Evet, evet.
Ruh bir yerde, zihin bir yerde, beden bir yerde toplayamıyor. Toplayamadığı için orada bir şey oluyor, sarsılıyor vücut. Ama bütün çalışmalar aslında hepsini birleştirip hizalamak, dengeye getirmek.
Hı hı. Evet.
Dengeye gelince de zaten bütünsel bir iyileşme gerçekleşiyor.
Evet. Evet. Şimdi şamanizmde kullanılan bütün o çaylar, onlarla ilgili frekanslar, şamanların kullandığı bütün teknikler içinde var diyebilirim. Bedenle ilgili programlar, ruhla ilgili programlar, zihinle ilgili, duygusal durumla ilgili içinde detaylı ayrı ayrı programlar var. Bunun da kullanımı özel, 9 haftalık özel bir kullanımı var. Bunu da inşallah başka bir programda yine detaylı olarak sadece üçün gücünü anlatırız.
<laughs> Evet. Yetmez aynen bu programa.
Aynen. İş programları yine işle ilgiliymiş gibi görünse de sadece işle ilgili değil. Mesela bunu ben kendi evcil hayvanım var, ona da çalışıyorum. Ben gittiğim zaman evde stres yaptığımda uzaktan gönderebiliyorum. Stresle ilgili genel stres, olumlu düşünceler, işte olumsuza kaydığımızda, negatife kaydığımızda oraları toparlamak için, stresi toparlamak için etkili olan yine bir program. Ve bunların hepsini ne yapacağız peki? Bir sürü program var. Ne yapacağız? Hangi birini çalışacağız yani?
Aynen.
<laughs> Ya da nasıl çalışacağız? Hangisine ihtiyacımız var? Nasıl bileceğiz derseniz de tüm Healy programları diye bir analizimiz var. Bu analizde bütün bu saydığımız programların hepsine bakıp, bütün alt konularına da bakıp, sizin analizinizi saniyeler içinde yapıp hangisine ihtiyacınız varsa o ilk 5 programı size çıkartıp gösteriyor. Evet.
Çok teşekkür ediyorum canım. Ağzına sağlık.
Rica ederim. Rica ederim.
Gerçekten artık kullandıkça o kadar inanıyorum ki ve inşallah duam odur ki gerçekten ihtiyacı olan ve isteyen herkes kolaylıkla ulaşabilsin, kolaylıkla edinebilsin. Gerçekten bunu yürekten istiyorum. Hayatımızı kolaylaştırıcı, hemen doktora ilaca sarılmadan kendi başıma ne yapabilirim düşüncesiyle çok pratik bir cihaz ve etkili bir cihaz. Dediğim gibi inşallah isteyen herkes kolaylıkla ulaşabilir. Bu videoda bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Son bir şey söylemek ister misin tatlım?
Evet isterim. Cihazı gerçekten kalbinize, gönlünüze koyduğunuzda cihaz kuantum alanda çalıştığı için bir şekilde Öyle oluyor, böyle oluyor ve o cihaz bir şekilde size geliyor. O cihazın parası da geliyor. Cihazı da alıyorsunuz. Hatta cihaz kendi parasını da daha sonrasında bir şekilde çıkartıyor.
<laughs>
Çünkü içinde finansal programlar da var. Detaylı onları anlatacağız. Onlara da çalışabiliyorsunuz ve bütün her şeyi değiştirip dönüştürebiliyorsunuz. Her şey sizin elinizde. Yeter ki isteyin. Sadece istemek başarmanın yarısı derler.
Evet.
İstemekle başlayalım. Sonrasında gelecektir.
Evet. Her şey gönlünüzce olsun.
Teşekkür ederim.
Sevgiyle ve dengede kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.